Videoyu açıyorum. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut arkadaşlar. Bugün sizinle Muhammed Emin Oda kartıyla VS atıyoruz. Siz de aynen 2 vs 1 atıyoruz
2 vs 1, 2 vs 1.
2 vs.
arkadaşlar. Abdullah Gil, Abdullah Mamigil 2. Ben tek oynuyorum arkadaşlar.
Ne var lan benim ismim Muhammed Emin değil mi lan?
Haydi arkadaşlar yapıştırın like'ı. Buna bir like gelmez mi be?
Lan niye bana Muhammed söylüyorsun?
Buna bir like gelmez mi?
Niye bana Muhammed söylüyorsun lan? Ben ismim Muhammed
Ne? Abla gidin lan. Yandan gidin.
Yok. La ben bakar mıyım abi?
La git ya, ben sana güvenmiyorum.
La. Ben bakma. Anasını zıplama yüksekliği desem. Maşallah hayvan gibi.
Ay,
Benim aklımda iyi bir fikir var aslında. Bak bak Abdullah.
Vallahi bakmıyor.
oha bana bakın lan.
Allah can valla oldu.
Oha ben bak abi bana bak.
Oha bilmez lan bu.
Abi bana bak. Hıcıma bak.
Evet.
Oha lan.
Allah. Çabuk da çabuk. Bakma Abdullah bak. Daha demin fark ettim baktığını.
Abim arkanda abim.
Abi sen bakma.
Uf.
Like atma demiyorum. Like at.
Ben çarptım atladım.
Gerizekalı niye atmadın? Ay.
Bu sefer bunu çıkartacağım.
2300. Eyvallah. Oo, benim bir şeyim var burada.
Ben senin alacağını biliyorum. O yüzden ben de hazırlıklı oldum.
Tamam tamam.
Bakma öldürürüm. Birini üzerim.
Sen zaten burada baksan da ne olacak, oyunda mısın?
Yo. Silahlarıma bakmış oluyorum. Bana bak, kendisini çok akıllı zannediyor ya.
Oha, turbo hız mı yaptın abi sen?
Şimdi dakika. Hatta dur yerinde. Hatta yerinde dur.
Aha, şimdi teke tek vs.
Aynen.
Aklım çatıda.
Aa, gene oraya geçtin Abdullah.
Neyse haydi.
Bekle lan geliyorum keriz. <laughs>
Gel duvar kurduydum ha.
Hadi abi.
Beni unutma, engelleyemezsin. Uf.
Ama nasıl ya?
Unutma. Sen beni yenemezsin kardeş bu oyunda. Unutma. Benle vs.
Dur lan dur lan dur dur.
Dur lan çıkar çıkar. Al.
Sıkar mı aldım Muhammed'im, Allah razı olsun.
Bana aldım. Elime.
Gerizekalı niye suçuyorsun? Abi niye canı 500 yaptın?
Niye?
Yoksa ağzına edecektin değil mi?
Yo, can 5 olmaz, ben seni gene çok çabuk alırdım.
He ya. Ben seni aldı. Alırdı.
La git. Mala bak, sen benden pro oyunda.
Evet.
Bok prosun. Bomba almışsınız.
Aynen.
Yo mavi demin aldı.
He.
Ki kardeş var ya bak, birini çıkartırım size.
Aldım.
La kardeş.
Oğlum ya sen ağzına edeyim ya. Sıçarım abi ya.
Gel lan benim yanıma.
Oğlum aha abim orada. Oğlum silah.
Korkak.
Bakalım abi, abim de var. Abim de var.
<laughs> Beyler benimle mesleğe gelmeyin. Sizi ağlatırım ağlatır.
En kötü şey yapacağım ha.
Bak bak. Aa benim bir silahım vardı.
Al götüne sok o silah.
Aha. Biliyorum o silahı.
Dur lan.
Ağlatacağım ulan seni ağlatacağım.
Ulan var ya bakarsan döverim. Git lan bakma. Sen döverim ha.
Bakma yok ben bakma yok.
Bir bakarsan zaten ben seni bitirdim.
Bakma yok.
Oha oha oha. Nasıl buraya geldi lan?
Bari bir kere de bana anlatsan. Benim gibi.
Ulan.
İşte ben sana ne dedim, bu el bende abiciğim.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Evet, mantar benim hanıma. Arkadayım. Kolu kaç. 5.
Benim silah hazır ha.
Bana da.
Abdullah kaçıyor lan benden. Arıyorum arıyorum bir bulamıyorum.
Hadi lan.
Oğlum sıkma ya.
O Muhammed sen de çok güçlüsün ha.
3, 3, mantar. 5. 6.
<laughs>
Hile çünkü.
Hayır, 4'te bitmiyordu.
Mal ben 13 ayarladım.
Hayır abi, o zaman ben yapma.
Ağlattım.
Hayır abi.
Videolarda şahit.
Hayır abi, bu hileciliktir abi.
<laughs>
Ama ben sana dedim ki abi 13'te.
Ya o zaman da sen yapmıştın. Haydi arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte yendim, ağlattım arkadaşlar.
Hayır.
Şu anda ağlıyor arkadaşlar, gözünden yaş geliyor bak görüyorum.
Yola. İstersen arkadaşlar kamerayı aç. Aç.
Açamıyorum ki, açabilsem.
Ha, tabii götün yeri.
Attım, attım, attım,
Vallahi katından ben sattım.
attım.
Burada da attım hatta.
Çamla attım.
Ben de. Bu mal yüzünden bu kendisini belli ediyor. Abi ben fabrikanın <laughs> orada diyor.
Ben duymadım ki hiç. Muhammed sen bir gene başlatsana, oluyor mu?
Oha. Birebir vs. Abi artık istediğin olabiliyor.
Aa, olmuyor. <laughs> Mal mısın sen?
La ben de diyorum Allah Allah.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz, kendinize bakın. Her zaman gibi benimle kalın. Görüşürüz.